Mide ve sinir sistemi üzerinde uyarıcı etkilere sahiptir. Hazmı kolaylaştırır. Vücudu kuvvetlendirir, ateş düşürür. Afrodizyak özelliği vardır. Sinir bozukluğunu giderir. Bronşları temizler ve öksürük söktürür. Ruh bunalımını dindirici etkisi vardır. Kolesterol seviyelerini düşürebileceği düşünülmektedir. Antioksidan bakımından zengindir. Hücre ve dokuların parçalanmasını önler. Stres seviyelerini azaltır. Esansiyel yağ olarak kullanıldığında saç kırılması ve dökülmelerini önler. Solunum yolu enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Antibakteriyel özelliği sayesinde aknelerin tedavisinde kullanılır. Yanık ve yaraların iyileşme sürecini hızlandırır. Doğal iştah baskılayıcı özelliği sayesinde kilo verme sürecine destek olur. Mide ve sinir sistemi üzerinde uyarıcı etkilere sahiptir. Hazmı kolaylaştırır. Vücudu kuvvetlendirir, ateş düşürür. Afrodizyak özelliği vardır. Sinir bozukluğunu giderir. Bronşları temizler ve öksürük söktürür. Ruh bunalımını dindirici etkisi vardır. Kolesterol seviyelerini düşürebileceği düşünülmektedir. Antioksidan bakımından zengindir. Hücre ve dokuların parçalanmasını önler. Stres seviyelerini azaltır. Esansiyel yağ olarak kullanıldığında saç kırılması ve dökülmelerini önler. Solunum yolu enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Antibakteriyel özelliği sayesinde aknelerin tedavisinde kullanılır. Yanık ve yaraların iyileşme sürecini hızlandırır. Doğal iştah baskılayıcı özelliği sayesinde kilo verme sürecine destek olur.